Ee, Herkese günaydın. Günaydın Roy, nasılsın?
Günaydın İrfan, sağ ol. Sen nasılsın?
Ee, teşekkür ederim. Ee, şimdi gündemden bahsetmeden önce e, ya iki tane şeyden bahsedeceğiz zaten hani bugün ve hani ondan önce şöyle garip bir şey söyleyeceğim. Normalde gelip şey deriz ya, gündem çok yoğun.
Hı hı.
Bugün daha hafif bir gündemle e, karşınızdayız.
Evet.
Şimdi zaten dün e, Amerika'da e, Şükran Günü Thanksgiving sebeple e, piyasalar kapalıydı.
Hı hı.
Bu da normal olarak hem Amerika'da ve dolaylı olarak da e, işte burada Asya'da vesaire hacimlerin bir miktar düşmesine sebep olabiliyor. E, kaldı ki bugün de yarım gün işlem görecek Amerika'da.
Hı hı.
Yine e, hacimler sakin ilerleyebilir. Ha, bu arada aksi de olabilir tabii ama normalde en azından beklenen e, budur.
Hı hı.
Şimdi <clears throat> baktığım zaman e, şey açıklanmış, dış ticaret dengemiz. Burada öyle e, çok sürpriz bir durumdan bahsedebileceğimizi sanmıyorum. Her şey normalde hani ilerlediği gibi düz devam ediyor.
Hı hı.
Geçtiğimiz aylardan herhangi bir farkı bence yok. Aa, Ekonomik Güven Endeksinde e, doksan dokuz buçuk puanla bir yükseliş var.
Hı hı.
E, bu da normal bir şey aynı şekilde. Çünkü faiz indirim döngüsündeyiz. Normal olarak e, Aralık ayında da faiz indirim beklentileri e, net bir şekilde şekilleniyor.
Evet.
E, yine e, buna da bağlı olarak e, piyasadaki katılımcıların hem hani e, sektör üyelerinin hem de hane halkının e, güven endeksi normal olarak artar. Bunun dışında e, bugünden ne beklediğimizi söyleyeyim. C H P'nin olağan kurultayı başlayacak bugün itibariyle.
Hı hı.
Ee, birazdan Türkiye'nin işsizlik oranı açıklanacak. O da sakin bir trendde devam ediyor. Bir süredir sekiz dokuz aralığında e, gel gitti davranıyor.
Evet.
Bir sürpriz olacağını açıkçası sanmıyoruz. Ee, bir de işsizlik oranı öncü gösterge değil yani böyle geleceğe dair bazı o kadar bir şey.
Hı hı.
Yani piyasa etkisi çok sınırlı oluyor. Yani bir sürpriz beklememek lazım.
Tabii, evet.
on dörtte finansal kararlılık raporumuz yayımlanacak. Onu takip etmekte fayda var.
Hı hı.
Ta-, e, T C M B tarafından yayımlanıyor çünkü ve tabii ki normal olarak mevcut, e, para politikasına doğrudan etkisi olabilir. E, saat dörtte Almanya tüfü açıklanacak. O bizim ihracatçı şirketlerimiz için, e, kayda değer bir veri. Onu takip etmek gerekiyor. Beklenti de bu arada, e, şey deflasyon yönünde yüzde sıfır nokta iki eksi enflasyon bekliyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Son olarak on yedi kırk beşte de A B D Chicago Satın Alma Yöneticileri Endeksi var. Orada zaten, e, daha önemsiz, yani önemsiz de demeyeyim ama daha az önemli bir veri.
Evet.
E, bir etkisi olmaz. Şimdi şirket haberlerine geçiyorum istersen hızlı hızlı bir şey yapayım.
Tabii. Buyur.
E, A R D Grup Bilişim'in Intron Bilişim'i devralarak bir birleşme, e, işlemi vardı. Burada S P K onaylı duyuru metni yayımlandı.
Hı hı.
E, yüzde, e, birleşme oranı yüzde elli üçe yakın, elli iki nokta yetmiş beş. E, bu da sermayeyi iki katından bir miktar daha fazla haline getiriyor, öyle diyeyim.
Hı hı.
Belki iki katına çıkarıyor yaklaşık olarak.
Aa, yani bir sürpriz değil.
Evet.
Kontrolmatik'in bedelli haberi vardı yüzde üç yüz kadar. O da yeni bir e, şeyle, bildirimle beraber yüzde üç yüzden yüzde yüze çekildi.
Hı hı.
Burada da hani böyle e, ekstra bedelli, rüçhan haklı bir bedelli bu.
Çok
Aynen.
etki olmaz diye düşünüyorum herhalde.
Zaten Kontrolmatik hani ilk bedellisi değil.
Hı hı.
E, onu takip etmek gerekiyor. Kontrolmatik'in de gündemi çok yoğun. Çok fazla hani alt şirketi var.
Hı hı.
Takip etmesi o kadar kolay bir şirket değil. E, bildiğim kadarıyla kendi yatırımcısı takip ediyordur zaten.
Evet.
Şimdi e, yakın zamanda biz iki tane toplantı notu yayınladık. E, bunlardan çok kısa bir bahsedeyim istersen.
Hı hı.
Biri Yıldız Holding tarafında. Burada e, bilmeyen yatırımcılarımız için söylemiş bulunayım. Yıldız Holding e, şu bildiğiniz şirketleri içeriyor. Ülker, Şok, Bizim Market, işte Gözde Girişim, Penta, şey vardı Mak T K yanlışım yoksa.
Penta. Evet. Bizim mi saydın değil mi?
Bizim, aynen bizimi de saydım. Hani ağırlıklı olarak perakende tarafında işlem e, görüyor. Zaten toplantının ana gündem maddeleri normal olarak Şok ve Ülker'di.
Hı hı.
Burada hani daha uzun bir notumuz var. E, yatırımcılarımız sitemizden ulaşabilir. Ben kısaca sadece şeyden bahsedebilirim. Şok'ta bir toparlama var. Çok uzun zamandır beklenen. E, sonunda çok şükür FAVÖK görüyoruz. Tabiri caizse söyleyeyim.
Evet.
Aa, burada özellikle e, Şok iki nokta sıfırla beraber marjlarda bir toparlanma, tabiri caizse yeni bir kitleye e, hitap etme durumu mevzu bahis.
Hı hı.
E, Şok'u bence iyi takip etmek gerekiyor. Çünkü özellikle hani muadil diyebileceğim BİM ve hani Migros o kadar muadil sayılır mı emin değilim ama yine neticede kıyaslayabileceğimiz bir şey.
Hı hı.
Uzun zamandır oldukça iskontolu işlem görüyor. Gidip sen BİM bölü Şok e, baktığın zaman aşırı yukarı yönlü bir grafik görüyorsun uzun vadede.
Evet evet. Kesinlikle.
E, o yüzden bu, e, bunları takip etmek gerekiyor Şok tarafında.
Evet.
Bir gün Şok'ta e, heyecanlı hareketler görebiliriz. Öyle diyeyim.
Hani şu son e, araya girdim ama mesela bak e, işte Ekim sonundan mesela baktığımızda birazcık piyasa bunu fark etti ve <laughs> almaya başladı.
Tabii tabii. Bir zahmet. Hı hı.
Umarız hani devamı gelir.
Aa, öbür taraftan bir de Koton'la bir toplantı gerçekleştirdi.
Hı hı.
Ee, araştırma ekibimizden Tuna. Burada e, hani yurt içi ve yurt dışına büyümeye çalışıyor şirket.
Evet.
E, bizim iki bin yirmi beş tahminlerimize göre üç nokta bir, e, E V EBITDA F D FAVÖK'le işlem görüyor.
Hı hı.
Burada bence şeyi, e, dikkat etmek gerekiyor. Şimdi Roni, e, hep sık sık konuşuyoruz. Yine yatırımcılarımız da takip ediyordur muhakkak. Bir zam, bir süredir biz özellikle bu, e, sıkı para politikası zaman hani sürecine girdiğimizden beri diyeyim.
Hı hı.
Bizim, e, tüfe endeksimiz, enflasyonumuz, e, kurdan daha hızlı hareket etti.
Hı hı.
Bu bu arada hani Türkiye'nin geçtiğimiz yirmi senesine falan baktığımızda öyle çok sık yaşadığımız, e, çok hakim olduğumuz, alışık olduğumuz bir süreç değil.
Hı hı.
Ve haliyle bundan pozitif etkilenen ve bundan negatif etkilenen şirketler var. Koton bundan negatif etkilenen şirketlerden biriydi.
Evet.
E, o yüzden e, şimdi açıkçası benim beklentim bu yönde ama hani e, bazı ekonomistler farklı bir şekilde de bekliyor. Önümüzdeki senelerde ben e, hani bir müddet daha bu sürecin devam edeceğini ama ondan sonraki süreçte açıkçası kurun enflasyondan daha e, hızlı hareket edeceğini düşünüyorum.
Hı hı.
E, çünkü hani dezenflasyon süreci de artık e, daha sağlıklı bir yerde, özellikle konut fiyatlarının da düşüşüyle biz e, burada bir yerde hani bazı ekonomistler plato diyor, bazıları düşüşün devam ettiğini iddia ediyor. E, ama o bizim iki sene önce konuştuğumuz, bir sene önce konuştuğumuz yüksek enflasyon seviyelerine ümit ediyorum ki veda etmiş bulunduk.
Hı hı.
O yüzden bir noktada e, kur da orayı hani yakalaması gerekir. Artık bu beş sene sonra da olabilir. Çok daha sonra da olabilir. Veya daha yakın bir zamanda da olabilir. Açıkçası bir fikrim yok. E, ama bunun Koton'a doğrudan pozitif e, etkisi olacağını ve yine aynı şekilde zaten o zamanlar gelince biz de bunun üzerine paylaşımlar yaparız. E, bundan doğrudan pozitif etkilenecek çok fazla şirketimiz var bizim.
Evet.
E, ki hani yanlışım yoksa Mavi de sanki onlardan biri zaten benzer işler.
Mavi de keza aynı şekilde.
Takip ediyor olacağız.
İstersen endeksi ve bugünkü önerileri konuşalım. <laughs> Sen de birazcık dinle.
Hı hı.
Ee, hemen şöyle ekrana vereyim. Evet, dün BIST yüz endeksinde sınırlı e, pozitif diyebileceğimiz bir şekilde on bin dokuz yüz kırk beş puandan e, bir kapanış izledik. Şimdi kısa vadede tabii ki burada e, halen teknik göstergelerin e, olumlu sinyaller vermesi, e, en azından kısa vadeli ortalamaların üzerinde bulunmamız olumlu ama e, bir türlü on bir bin e, puan seviyesini aşamıyoruz. E, bu seviyenin de oldukça önemli bir direnç olduğunu düşünüyorum ben. on bir bin seviyesi aşılmadan da burada biz e, bir miktar daha baskının devam etmesini görebiliriz. on bir bin ve on bir bin yüz elli seviyelerini yakın direnç seviyeleri takip e, olmak üzere e, takibimizi sürdüreceğiz burada. Alt tarafta da on bin yedi yüz elli seviyesinin ben önemini çizmek, e, altını çizmek istiyorum. Bu seviyenin altındaki hareketlerde burada yeniden on bin beş yüze doğru bir geri çekilme alanı teknik görünüm açısından e, olası olarak duruyor. E, önerilerimizi de bugün ilk hissemiz Anadolu Efes. E, dün endekse kıyasla iyi bir e, şekilde e, pozitif bir performans sergilediğini gördük. yüzde ikinin üzerinde bir değer kazandı. E, hani zaten e, evet Rusya operasyonlarının e, işte bu haber akışlarının bir miktar baskısı var ama biz şirketin ucuz olduğunu değerlendiriyoruz. E, kısa vadede işte hem e, Zelenski'nin, Putin'in işte Rusya-Ukrayna gerilimindeki pozitif haber akışları da hisseyi desteklemiş oldu ve kısa vadede iyi bir momentum yakaladı.
Ee, sana bir şey sorabilir miyim hazır senin uzmanlık alanından konuşurken gerçekten merak ettiğim için soruyorum.
<clears throat> Hı hı.
Rus-Ukrayna savaşındaki bir e, barış durumu Efes'i doğrudan pozitif etkiliyor mu?
Hı hı.
Yani aslında şöyle, şu anda bilanço bazında baktığımızda Rusya'yı konsolide etmiyor.
Hı hı.
Ee, şey olarak çıkarıyorlar, ayrı değerlendiriyorlar.
Hı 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 hı.
Ee, biliyorsun bu en son işte kayyum atama haberleri de vardı.
Zaten buna binaen sordum aslında.
A- e, aslında hayır yani çünkü nasıl söylesem e, el koymuş gibi oldular ya.
Hı hı. Hı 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 hı.
O birazcık daha şey yapıyor yani.
Ukrayna'da faaliyeti var mı şirketin?
O diğer şirketim var.
Hı, o konsolide ediliyor. Aa, o zaman etkisi var aslında dolaylı olarak.
Hı hı hı. Hı. Ya var tabii ki ama işte hani e, ayrıyeten bakmaları, ayrı tutmaları birazcık da en azından şey yapmış oldu.
Hı hı hı. Hı hı.
E, çarpan bazında da bence aslında ucuz kalıyor e, Anadolu Efes. E, bir de çok kısa hani bilanço konuşacak olursak hem Ciro'da hem FAVÖK tarafında pozitif sinyaller almıştık. Karlılığa birazcık yansıtamamıştı. Birazcık da FAVÖK marjında bir miktar gerileme vardı. Burada e, ambalaj fiyatlarının artması da ham madde tarafında birazcık marjları baskılamış oldu. E, biliyorsun Coca-Cola'nın e, yüzde ellisine sahip e, Coca-Cola'nın da yurt dışı operasyonları çok iyi gitmişti.
Hı hı.
Oradan birazcık daha dengelemiş oldu. Hani biro hacimlerinde üçüncü çeyrekte bir miktar daralma görsek de en azından e, diğer ürünlerle birlikte e, en azından dengelemiş e, bir bilanço açıkladı Anadolu Efes. E, bugün yer verdik, takip ediyor olacağız diyebilirim. İkinci hissemiz Oyak Çimento. Geçtiğimiz günlerde Anıl bir rapor yayınlamıştı. E, model portföyümüze de eklemiştik. E, burada da halen e, teknik olarak gördüğün gibi burada yani güçlü bir görüntü var. E, dün de gün içi en yüksek seviyesine e, en yüksek seviyesinden bir kapanış gerçekleştirdi. E, halen burada teknik olarak takip edilebilir diye düşünüyorum. yirmi iki yirmi iki yirmi bandında kaldığı sürece burada pozitif sinyaller alabiliriz e, diye söyleyebilirim. Ve son olarak da T A V Havalimanları var. E, T A V'da da son açıklanan Ekim ayı verilerine göre yüzde on ikilik bir yolcu artışı görmüştük burada. Yatırımları devam ediyor. Yatırımların pozitif katkısını almaya devam ediyor. Özellikle A Jet'in e, Ankara'daki güçlü performansıyla burada da e, şirkete pozitif e, olarak yansıyan e, operasyonel görünüm hareketleri oluyor.
Hı hı.
Zaten havacılık sektörünün bir miktar e, baskılandığını uzun bir süredir konuşuyoruz. E, hem Türk Hava Yolları hem Pegasus olsun. Son zamanlarda birazcık daha pozitif ayrışmasını sürdürdü. Ee, güçlü bir e, şirket, nakit yaratabilen bir şirket. E, bence burada hani dördüncü çeyrekte de devamı gelebilir diye söyleyebilirim ben.
Hı.
E, beğendiğimiz şirketler arasında yer alıyor.
Ya muhtemelen zaten ekonomik aktivite hani görece hareketlendikçe e, Oyak'ta T A V'da doğrudan pozitif etkilenir diye düşünüyorum.
Tabii ki evet.
İkisi de e, ekonomiye karşı olan duyarlılığı diyeyim e, yüksek şirketler.
Hı hı.
E, dilersen yatırımcı sorularımıza bakalım bir miktar daha vaktimiz varken yine senin e, en sevdiğin alanlarından otomotivden Tofaş sorulmuş.
Tamam.
Bir hemen bakalım. Ee, Tofaş tarafında şunu söyleyebilirim. Stellantis anlaşması tabii ki şirkete yeni bir sinerji getirdi. Ee, burada zaten rakamlarda da katkısının oldukça güçlü olduğunu görüyoruz.
Hı hı.
Zaten otomotiv pazarında da beklentinin üzerinde bir artış vardı. Şirketler, üç şirketten yatırımcı toplantılarında iki bin yirmi altı yılında da e, bu ivmenin bir miktar daha sürmesini beklediklerini açıkladı ve genel pazarın yüzde on daha büyüyebileceğini açıkladılar iki bin yirmi beş sonuna göre.
Hı hı.
Şu anda e, gerçekten iyi rakamlar görüyoruz orada. E, bir milyonun üzerinde e, toplam satış adetleri bulunuyor.
Hı hı.
E, ihracatı gerçekten güçlü bir şirket Tofaş. Özellikle hem hafif ticari hem binek tarafında e, güçlü performansını sürdürüyor. E, yani zaman zaman geçmişte tabii ki bu işte Stellantis haber akışlarıyla birlikte baskının etkili olduğunu görmüştük. Ama artık burada hani belki riskler ne olabilir? Bir modelin lansmanın ertelenmesi olabilir e, veya herhangi bir Çinli üreticinin bir fabrika açması olabilir. Onlar baskılayabilir ama onun dışında hani pek de bir e, risk yok.
Hı hı.
E, tabii ki kur riski vesaire onları zaten e, saymıyorum. Onlar her <laughs> zaman olan şeyler.
Hı
Teknik açıdan baktığımızda burada iki yüz otuz T L seviyesi üzerinde tutunmasını ben olumlu olarak değerlendiriyorum. E, ama iki yüz kırk T L seviyesi aşılmadan da burada birazcık daha yükselişler e, baskılanabilir. En azından bu seviye üzerinde bir kapanış görmek daha sağlıklı olacaktır Tofaş tarafında.
hı. Türkiye Sigorta bakalım dilersen. Ee, bir yatırımcımız hareket devam eder mi diye sormuş. Şimdi e, zaten Türkiye Sigorta çalışmamızı ben yapmıştım. Hani e, eğer takip eden yatırımcımız olduysa. Şimdi açıkçası Türkiye Sigorta'dan bağımsız olarak ben sigorta sektörünün <clears throat> Türkiye'deki geleceğini oldukça parlak görüyorum. Bunu da birçok yayında söylemeye çalışıyorum zaten.
Hı hı.
E, emeklilik tarafında da, hayat dışı tarafında da. Ee, şimdi ya Roni, şimdi sen teknik adamsın ve piyasa bakışı ben, ben daha ekonomik olarak bakmayı seviyorum biliyorsun birçok şey ama hani sen piyasa tarafından çok rahat bir şekilde şeyi onaylayabileceğini düşünüyorum.
Hı hı.
Şu tarz hareketlerin ne zaman olacağını kestirmek imkansıza yakın.
Tabii ki de.
İmkansız yani gerçekten. Şimdi e, açıkçası bizim zaten hedef fiyatımız on beşti. Ben e, yak- muhtemelen bir sonraki bilançoyla beraber bir tekrardan üzerinden geçerim. E, zaten hali hazırda model portföyümüzde tutmaya devam ediyoruz.
Hı hı.
Ama hali hazırda henüz bizim e, bahsettiğimiz hedefe erişmedi.
Evet.
Ha, işin şöyle bir boyutu var. Tekrar ed- ha, bana kalırsa sigortanın yönü hep yukarı. Şimdilik. E, Türkiye Sigorta'nın, Anadolu Sigorta'nın, AGESA'nın vesaire. Ama ben şu hareketi ne zaman görebileceğimizi tahmin edemem. Bunu e, hani zamanı geldiğinde belki teknik öncülerden sen bir miktar görebilirsin.
Hı hı.
Ama temel taraftan bunu görmek maalesef ki hiç kolay değil. Sadece şirketin prim üretimlerinin gayet sağlıklı ve hani tabiri caizse canavar gibi gittiğini söyleyebilirim. Aa, Finansal gelirlerde de reel olarak bir normalleşme olabilir yüzdesel olarak baktığımızda, çünkü faizler aşağı gelecek ki e, açıkçası Türkiye Sigorta'nın mevcut bilanço e, pozisyonu diyeyim, faiz indiriminden de pozitif etkilenecek şekilde hani e, durasyonu daha yüksek e, ürünlerle, işte devlet tahvilleriyle donatılmış durumda.
Hı hı.
Ee, ama öbür yandan normal olarak bu faiz indirim döneminde e, piyasa katılımcıları, yani şey yatırımcılardan bahsediyorum, sigorta şirketlerine bir miktar daha az favor ediyor olabilir. Bu da çok normal ama Türkiye sigorta bizim hedeflediğimiz seviyenin hala altında.
Hı hı.
O yüzden ben açıkçası tekrar ediyorum, bir ay için iki ay için maalesef ki konuşamıyorum. Çünkü eğer şu hareket tekrar bekleniyorsa onu kestiremem. Ama ben e, henüz hala uygun olduğunu ve büyümeye devam ettiğini ve edeceğini düşünüyorum diyebilirim. E, pozitifim yani özetle. E, Akfen yenilenebilir sorulmuş. Bir de sonra da Koç Holding var.
Hı hı.
İkisine de bakıp istersen sonlandırabiliriz.
Akfen tarafında rakamlar aklımızda değil diyebiliyorum ama.
Ya aslında yakın zamanda görüştü bizim enerji analisti arkadaşımız Berke ama açıkçası e, benim konuşma imkanım olmadı.
Hı hı.
E, ancak şeyi hani e, Akfen e, H E S ağırlıklıydı gibi kalmış benim aklımda.
Hı hı.
Aa, H E S'in de normal olarak mevsimselliği vesaire olabiliyor. Bizim e, burada temel tarafta şunu söyleyeyim, hani daha iyi olur yatırımcılarımız için. Biz haftalık periyotta enerji bültenimiz paylaşılıyor. E, oradaki enerji üretimlerini takip ederseniz zaten şirketin gelecekteki cirosuna ve karlılığına dair e, büyük bir ipucu taşıyor tabiri caizse, öyle diyeyim.
Hı hı.
E, teknik tarafta sen ne düşünürsün bilmiyorum.
Ya teknik tarafta e, evet birazcık da sert hareketleri olan bir şirket.
Bir miktar zor bir görüntüymüş gibi duruyor.
E, şu an kısa vadede en azından konsolide bir yapı var.
Hı hı.
E, on altı buçuk altına sarkmaması da şu an için bence e, olumlu olarak değerlendirebil-, değerlendirebiliriz. E, ama ben kısa vadede en azından on yedi buçuğun aşılmasını e, bekleme taraftarıyım. on yedi buçuk aşılırsa burada yeniden yönün on dokuz bandına doğru yöneleceğini görebiliriz. Ancak e, şu an için bir miktar daha e, erken diye düşünüyorum. Şu konsolide yapının e, aşılması daha sağlıklı olacaktır. Bir de son olarak Koç Holding demiştin değil mi?
Hı hı.
Ya Koç Holding'de tabii ki e, net aktifler iskontosu e, bulunuyor. yüzde otuz sekiz seviyelerinde, tarihi üç yıllık ortalaması da yirmi yedi yirmi sekiz bandında. Ama
Şey de söyleyelim bilmeyen yatırımcılarımız için. Net aktifte risk konusu olması şart gibi bir şey zaten. Normalde de olur yani.
<laughs> evet.
Normal şartlar altında sağlıklı işleyen bir piyasada. Ama tarihseli sen daha iyi söylersin.
Tarihseli işte yirmi yedi yirmi sekiz gibiydi.
Hı hı.
Ee, şeyi söyleyecektim. Portföyü sanayi ağırlıklı olduğu için hani zaten iki yıldır bir baskı görüyoruz ve bu baskının bir miktar daha devam etmesini e, bekliyoruz. Hani ekonomik aktivitedeki toparlanmada zaten ilk etkilenecek holding Koç Holding'tir diye düşünüyorum ben.
Hı hı.
Ee, tabii ki burada C D S'lerin gerilemesi, işte yabancı payımızın artıyor olması da e, katalizör olarak çalışabilir Koç Holding tarafında.
Şimdi e, ben biliyorsun takip ediyorum. E, yanlış bir şey de söylemeyeyim ama e, yanlışım yoksa öyle diyeyim. Son bir senede yabancı payı Koç'ta pozitif değil. Hani gidişat olarak.
Evet. Hı hı.
Ama öbür yandan ekonomik bakış açısından da şunu söyleyebilirim. Hani zaten şey lafını çok severim. Koç Holding Türkiye'nin proxy'sidir.
Hı hı.
Aa, ekonomik aktivitenin e, iyileşmesinden ve faiz indiriminden en pozitif etkilenecek şirketlerden biri Koç Holding blue chipler arasında.
Evet.
O yüzden önümüzdeki süreçte bana kalırsa e, şirketi iyi takip etmek gerekiyor. Halihazırdaki iskonto aynı şekilde kalsa bile yukarı çıkması gerekecek muhtemelen.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü iştiraklerin büyük bir çoğunluğu çok e, duyarlı faize doğrudan.
Evet.
Ve tekrar ediyorum, iskonto da azalabilir.
Hı hı.
O yüzden e, açıkçası yatırımcıların ben iyi takip etmesini öneririm. Hani e, senin de benzer düşündüğünü ümit ediyorum.
Tabii ki yani bu seviyelerin hani ucuz olduğunu söyleyebilirim.
Hı hı.
Vadeli piyasa bu arada eksi de, yani biz ilk konuştuğumuzda daha yataydı da şu an sıfır nokta dört civarında ekside.
Ne kadar? <clears throat> Hı
Birazcık baskıyla güne başlayacağız gibi duruyor.
hı. Aa, bakalım eğer yoğun bir gündem olmazsa, ekstra bir haber akışı olmazsa ben bugün çok negatif bir gün beklemem. Çünkü hani sen takip ediyorsun Amerika'nın vadelileri e, ya pozitife yakındı sanki aynen.
Bugün pozitifti, evet. Hı hı.
Aa, gündemi takip edelim. Bakalım. Ağzına sağlık Mami. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Senin de ağzına sağlık. Herkese eee, bol kazançlı bir gün dileyelim ve iyi hafta sonu.
İyi, iyi hafta sonları. Görüşmek üzere.
PhillipCapital'de gökyüzü bile limit değil. A B D hisselerinde sıfır virgül doksan dokuz dolarlık sabit komisyonla özgürce yatırım yapın. Tek platform, tüm dünya. PhillipCapital.